Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim bir danışanımızın Rusya'da aldığı evden temelinden çıkan kemikler ve bulmuş olduğu kaşık ile büyü işlemlerini bulduktan sonra evinde görünen görüntüler. Bakın sizinle paylaşıyoruz. Büyüden dolayı nelere sebep oluyor insanlar. Bu büyü illetini Allah boşa haram etmemiştir. Büyü yapan da yaptıran da lanetlenmiştir. Dikkatli bakarsanız kapı ağzına sürekli yakınlaştırarak orada bir şeyler, bir beyaz bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Dikkatli bakan görür zaten, alelaçık görünüyor. Yaşayamıyorlar bile evin içerisinde şu an kimse. Danışanımız kendi çektiği videoyu bizle paylaştı. Hatta bazen camdan da görünüyormuş böyle. Dikkatli bakarsanız zaten görürsünüz Allah'ın izniyle.